Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda bölümün türev formülünü ispatlayacağız. Fx bölü gx, x'e bağlı fonksiyonlar, yine ben e, f bölü g yazdım. F bölü g'nin türevi, f'in türevi çarpı g eksi g'nin türevi çarpı f bölü g'nin karesi şeklinde idi. Bunu ispatlayacağız. Bunu ispatlarken türev tanımına gerek yok. Daha önceden biz çarpımın türevini e, ve bir fonksiyonun kuvvetinin türevini bildiğimiz için bunlardan faydalanarak ispatlayabiliriz. Ben f bölü g'yi f çarpı bir bölü g gibi düşünebilirim. Çarpımın türevi gibi düşünebilirim. düşünebilirim. Çarpımın türevine göre e, formülü yazarsak birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci olarak yazabiliriz. Burada bir bölü g'nin türevine dikkat e, etmemiz gerekiyor. bir bölü g'nin türevini e, ben bir bölü g'yi g üzeri eksi bir diye yazabilirim. E, fonksiyonun kuvvetinin e, türevine göre yazarsam eksi bir çarpı, bunu ispatlamıştık daha önceden, g üzeri eksi iki çarpı g üssü olur. Bunu yerine yazalım. O zaman f bölü g'nin türevi eşittir f üssü bölü g artı bir bölü g'nin türevi yerine ben eksi bir gelecek. Eksi g üzeri eksi iki çarpı g üssü çarpı f yazabilirim. Bunu biraz düzenlersek, burayı da ben e, payı ve paydayı g ile çarparsam paydalar eşit olsun diye f üssü g bölü g'nin karesi eksi g üzeri eksi ikiyi de paydayı alırsam g üssü çarpı f bölü g'nin karesi. Bunu düzenlersem f üssü çarpı g eksi g üssü çarpı f bölü g'nin karesi olarak e, ispatlamamız gereken formülü baştaki gibi ispatlamış oluruz.